Şimdi e, tabii sanayi.
Her fırsatta Adıyaman esnafının yanında olan Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, restorasyon çalışmalarının devam ettiği tarihi çarşı esnafını ziyaret ederek onların sorunlarını dinledi. Adıyaman esnafının sorunlarıyla yakından ilgilenen ve her fırsatta yanlarında olan Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç bu kez tarihi çarşı esnafıyla bir araya geldi. Adıyaman Belediyesi tarafından restorasyon çalışmalarının devam ettiği çarşıya yaptığı ziyarette iş yerlerine tek tek girerek esnafla sohbet eden Başkan Kılınç, Adıyaman Belediyesi olarak esnafın yanında olduklarını söyledi. Sürdürülen restorasyon çalışmaları hakkında da bilgi veren Başkan Kılınç, geçmişi yaklaşık üç yüz yıla dayanan tarihi çarşı esnafımızı ziyaret ederek hem sorunlarını ve taleplerini dinledik hem de devam eden çalışmaları inceledik. İnşallah restorasyon çalışmaları bittiğinde Adıyaman'ımız çok önemli bir esere kavuşmuş olacak diye konuştu. Tarihi çarşı esnafı da yaptıkları açıklamada Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç'a ziyaretinden ötürü teşekkür etti.